Herkese yeniden merhaba. Bugün başlıktan da anlayacağınız gibi birlikte sıcak şarap yapacağız. Sıcak şarap benim için kışı çekilebilir kılan şeylerden biri. Bu videoda hem kırmızı hem de beyaz sıcak şarap tarifimi paylaşacağım sizinle. Kırmızı sıcak şarap daha yaygın olarak biliniyor ve tüketiliyor ama beyaz sıcak şarap da gerçekten çok güzel oluyor. Kırmızı sıcak şarabı bugün yapacağım. Beyazı da bu hafta içinde yapıp çekeceğim. Montaj aşamasında birleştireceğim ve siz bu videoda ikisini de görüyor olacaksınız. Şimdi kırmızı sıcak şarap için kullanacağım malzemelere bakalım. Tabii ki bir şişe kırmızı şarap kullanacağım. Sıcak şarap yaparken çok pahalı şaraplar almanıza gerek yok bence. Uygun fiyatlı şarapları tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben Sava'yı tercih ediyorum. 2 tane portakala ihtiyacımız var. Bunların suyunu sıkacağım. Ayrıca bir tanesinin kabuklarını da kullanacağım. Bir elma, 10 tane karanfil, bir yıldız anason, 5 tane kakule, 3 tane çubuk tarçın ve 2 yemek kaşığı kadar toz esmer şeker kullanacağım. Bu benim kullandığım oran. Aslında biraz az kullanıyorum. Normal tarifte yarım su bardağı kullanılıyor. Onu da mutlaka belirtmem gerek. Siz kendi damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben genelde bütün tariflerde şekeri yazdığımdan az koyuyorum. Şeker eşiğim biraz düşük olduğu için. Yarım su bardağı kullandığımda bana çok fazla tatlı geliyor. Buna göre karar verebilirsiniz. Şeker oranı ile ilgili bir şey daha değineceğim birazdan ama öncesinde kullanacağım son malzemeyi de size göstereyim. 2 tane de gün kurusu ekleyeceğim. Kuru incir de ekliyorum evde varsa yine 2 tane ama şu an yok. O yüzden sadece gün kurusu koyacağım. Evet, benim kullanacağım malzemeler bunlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Ama bu tarife %100 sadık kalmanız gerekmiyor. Kendi damak tadınıza göre ekleyebileceğiniz farklı malzemeler, meyveler, baharatlar da var. Mesela neler? Vanilya çubuğu, defne yaprağı, zencefil, limon kabukları gibi. Meyve tadının daha baskın olmasını isterseniz armut da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde eklemeler yapabilirsiniz. Yalnız baharatları eklerken şuna dikkat etmeniz gerek. Bazı baharatlar keskin ve mayhoş tat verirken bazıları şarabı daha tatlılaştırıyor. Mesela anason keskin ve mayhoş, zencefil de aynı şekilde ama vanilya, kakule, karanfil bunlar daha hafif ve tatlı baharatlar. Dolayısıyla bu dengeye de dikkat etmenizi öneririm. Şeker oranı ile ilgili söyleyeceğim şey de şuydu. Eğer keskin ve mayhoş baharatları fazla kullanırsanız şeker oranını da biraz arttırmanız gerekir. Aksi takdirde şarabınız acılaşabilir. Şimdi başlayalım. Karanfilleri bu şekilde portakal kabuğuna geçiriyorum.
Önce şarabı döküyorum. Portakal suyunu ilave ediyorum. Ve şekeri ekliyorum. Şeker eriyene kadar bu şekilde karıştırıyorum. Ardından diğer malzemeleri ekleyeceğim. Burada dikkat etmemiz gereken şey şarabı kaynatmamak. Kaynarsa alkolü uçar. Şeker eridikten sonra malzemeleri eklemeye başlıyorum. 3 tane tarçın kabuğu, 5 tane kakule, 1 tane yıldız anason, küp küp kestiğim elmalar, portakal kabukları, bu şekilde karanfilleri dizmiştim. Gün kurularını şöyle ikiye böldüm. 2 tane, yani toplam 4 parça. Bu şekilde biraz daha karıştırıyorum. Ardından ocağı kapatıp 15-20 dakika dinlendireceğim. Sıcak şarabı içmesi kadar yapması da keyifli bence. Çünkü mis gibi bir koku yayılıyor şu an. 20 dakika dinlendikten sonra ocağı tekrar açtım. Dediğim gibi kaynatmamaya dikkat edin. Eğer evinizde derece varsa 75 dereceye ayarlayabilirsiniz. Çünkü 80 dereceden sonra alkol uçmaya başlıyor. Bu arada eğer yanlışlıkla kaynatırsanız ya da daha yüksek alkollü olsun isterseniz en son aşamada ocağı kapattıktan sonra içine konyak ekleyebilirsiniz. Ama ben hiç bunu denemedim açıkçası. Şarap tekrar ısındı ve şimdi önce meyveleri, baharatları alacağım. Ardından servis yapacağım. Bu şekilde bir kupada ya da ısıya dayanıklı cam bir bardakta servis yapabilirsiniz. Süslemek için portakal ve tarçın kabuğu kullanabilirsiniz. O zaman afiyet olsun diyorum. Yeni bir günden merhaba. Bugün hem sıcak şarabın yanına yakışabilecek aperatiflerden bir tabak hazırlayacağız, hem de beyaz sıcak şarap yapacağız. Önce tabağı hazırlayalım istiyorum. Sıcak şarabın yanına ne yakışır? Aklıma ilk gelen şey tarçınlı, zencefilli yılbaşı kurabiyeleri oluyor. 2-3 hafta önce tarifini çekip paylaşmıştım. İzlemek isteyenler için açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bunun yanı sıra çikolatalar, çikolatalı kekler, kruvasanlar ve badem yakışır diye düşünüyorum. Bunlar portakallı bitter çikolatalı drajeler. Tuzlu ve biraz da açlık yatıştıracak, alkole zemin hazırlayacak bir şeyler isterseniz tuzlu muffinler, minik pizzalar, füme et, jambon, grisini olabilir diye düşünüyorum. Şimdi sizinle küçük bir aperatif tarifi paylaşacağım. Patatesli muffin. Özellikle ben kırmızı sıcak şaraba çok yakıştırıyorum. 2 patatesi rendeliyoruz. 2 yemek kaşığı tereyağı ve 1 yemek kaşığı sıvı yağı tavaya alıyoruz. Tereyağı eriyince patatesi ekliyoruz ve 15 dakika soteliyoruz. Bu sırada tabii ki tuzu ve karabiberi de ekliyoruz. Patates soğurken yeşil soğan, kırmızı biber ve yeşil biberi ince ince doğruyoruz. Patatese ekliyoruz. Üzerine yumurta kırıyoruz ve 1 yemek kaşığı nişastayla karıştırıyoruz. Karışımı muffin kalıplarına döküyoruz. Önceden ısıtılmış fırında 20 dakika piştikten sonra üzerine mozzarella ve toz parmesan ekliyoruz. 10 dakika sonra fırından alabiliriz.
Araya bu küçük tarifi de sıkıştırmak istedim. Şimdi beyaz sıcak şaraba geçelim. Önce sizinle malzemeleri paylaşacağım. Tabii ki bir şişe beyaz şarap. Ben yine sava aldım. Kırmızı şarapta da söylediğim gibi sıcak şarap yaparken pahalı bir şarap almanıza gerek yok bence. Uygun fiyatlı şarapları tercih edebilirsiniz. 250 ml de elma suyu kullanacağım. Eğer evinizde katı meyve sıkacağı varsa kendiniz de sıkabilirsiniz. Ben Tamay'ın bu %100 elma suyundan aldım. 2 tane portakalın suyunu sıkacağım ve bir elmanın da kabuklarını soyup küp küp doğrayarak karışıma ekleyeceğim. Bir tane yıldız anason, 2 tane tarçın kabuğu, 5 tane kakule ve 5 tane karanfil. Tatlandırmak için şeker yerine bal kullanıyorum. 4 yemek kaşığı kadar kullanacağım. Siz damak zevkinize göre artırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Şimdi yapmaya başlayalım. Ocağı kısık ateşte açıyorum. Şimdi elma suyunu ekleyeceğim. 250 ml ölçtüm. Portakal suyunu ekliyorum. Biraz ısındıktan sonra balı ekliyorum. Biraz karıştırdıktan sonra elma ve baharatları ekleyeceğim. Tarçınları da ekliyorum. Şimdi biraz daha karıştırıyorum ve ardından ocağı kapatıp 20 dakika dinlenmeye bırakacağım. Dinlenirken soğuduğu için altını kısık ateşte açarak ısıttım. Şimdi servis yapıyorum. Tarçın kabuklarıyla süslüyorum. Evet, şarabımı da böyle koyuyorum. Bu arada tabağa minik bir ekleme yaptım. Onu da göstereyim size. Birer dilim eski kaşar ve gouda peyniri ekledim. Peynir çeşitleri bence beyaz sıcak şaraba çok yakışmıyor. Ama dilerseniz kırmızı sıcak şarap da tüketebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu tarz böyle hem tuzluların hem tatlıların olduğu bir tabak yaparsanız dileyen istediğini yiyebilir. Şu anda çok karışık görünüyor olabilir ama amacım aslında neler olabilir şöyle bir göstermekti. Umarım tariflerimi denersiniz ve seversiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.